Niye mi çıkartıyorlar? Orada hırsız dediğim için çıkartıyorlar beyefendi. Ben Rizeliyim, moh diyeyim. Cumhurbaşkanı hırsızdır. Artık yeter, bırak.
AK Parti'nin beşinci olağan kongresinde gergin anlar yaşandı. Çok sayıda milletvekilinin katıldığı kongreye görüntüdeki kadın damga vurdu. Protokol konuşmaları sırasında tribünlerde oturan bir kadının sesi duyulmaya başladı. Bunun üzerine çok sayıda sivil polis kadının yanına giderek dışarı çıkarmaya çalıştı. Bir süre polise direnen kadın sonunda salondan dışarı çıkarıldı.
Ben var ya milliyetçiyim, cumhuriyetçiyim, Türkiye Cumhuriyetçiyim.
Dışarı çıkarıldığında da öfkesi dinmedi. Kadın gazetecilerin neden dışarı çıkarıldığını sorusuna böyle yanıt verdi.
Niye mi çıkartıyorlar? Orada hırsız dediğim için çıkartıyorlar beyefendi. Ben Rizeliyim, moh diyeyim. Cumhurbaşkanı hırsızdır. Artık yeter, bırak.
Gözaltına alınmak istenen kadın polise karşı da direndi.
Hayır, götürmeyin beni lütfen. Demokrasi var memleket, yapmayın ya. İlaçla.
İki sivil polisin koluna girdiği kadın daha sonra gözaltına alındı.